Tabii.
Ben tüm hemşerilerim adına sizlere teşekkürü bir borç bilirim. Belediye başkanlığı çok zor ve güzel olur demiştiniz. Ama biz öyle bir aileyiz ki burada 1,5 milyonluk aile. İnanın ki çok kolay Manisa'da büyük.
1,5 artık oldu.
1,5 milyon kişilik biz bir aileyiz. Biz birlikte yönetiyoruz.
Oldu.
O yüzden çok kolay ve çok zevkli.
Yeter.
Tarımıyla, sanayisiyle, öğrencisiyle, bu güzel insanlarla, bereketli topraklarında bizler Manisa'mızı çok seviyoruz.
Tabii değil mi? <coughs>
Ben hepinize ayaklarınıza sağlık. Hocama da ayrıca tekrardan çok teşekkür ederim.
Magnezya tabii, Manisa. Burası enteresan bir yerdir. İonya'nın çok önemli merkezlerinden birisi, federasyon. Ve bereketinden dolayı da tabii çok ilgiyi çekmiş. Mesela mesir macunu diyorsun, tabii belli. Bu işi çıkaran mübarek adam belli. Nasıl bir şey olduğu belli. Osmanlı eczacılığı. Mesir öyle tatlı tatlı yiyesin diye bayramda verilen şeker değil yani. Aslında bayağı şifa ilacı yani, çok muhtevası değişik. Ağlayan kayalık, su sızardı. Diana septem filias Niobe sagitis occidit derler. Yedi kızını Niobe'nin oklarla öldürmüş Diana. Çünkü demiş ki, pis karı demiş, sen doğurmuyorsun bir kere demiş. Ben senden daha güzelim demiş tanrıçaya. Sen bunu böyle der misin? Görürsün güzelliğini, çocuklarını da görürsün. Kızlarını öldürüyor Diana. Çünkü çok gaddar bir tanrıçadır yani. Hem bakirelerin tanrıçası, hem avcıların tanrıçası, hem de birkaç şehrin ana tanrıçası, Efesus dahil olmak üzere öyle çiziliyor bir insan gibi.
Evet. Alalım arkadaşlar. Değerli hocam.
Kıymetli konuklarımız, katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Sahne ondan çökmez, oraya oturacaksın. Bunları bilirsiniz hepiniz. Bir de bilmediğiniz ananeler vardır sizinle yaşayan. Yeni üstüne Yunan, çünkü onlar oturdu burada. Lidya var, İran var. Çok değişik bir kültür. Onun için biz de bu İyonya Mektebi diyoruz ya, Homeros'un çıraklığı. Aa sen de artık bizi köylü zannettin dedim. Bizde daha alası çıkıyor bunların ya, Bandırma'da falan. Zenginlik orada, sen ne nasıl? Ve burada çok yaratılmış. Yani sen gel dedim, Bandırma'da bizim Daskeleon kazıları var.
Her yerde çıkıyor. Böyle yaratmış, oturuyor. O zaman yani.